Pekala, küçük kutunun içinde ne olduğunu öğrenelim. Vay, iPhone. Selfie zamanı.
Hey!
Lizzie, sende ne var? Vay, MacBook. Harika, her zaman hayalini kurmuştum. Acaba bu kutuda ne var? Nick, buraya nasıl geldin? Olala'nın meydan okumasına hoş geldiniz. Ne bulacağız? Kola mı? Kolaya bayılırım. Neden bu kadar az? Sizinki çok fazla. Rüya mı görüyorum? Harika. Nick, başla.
Come on!
Tamam.
Okay.
Çok ufak ama yine de iyi. Tek yudumda bitireceğim.
Cool!
Nefis. Ah. İğrenç. Tamam, iyiyim. Eni, sıra sende.
Okay.
Harika, sıra bende. Kolaya bayılıyorum.
Yummy.
Bir fikrim var. Peki ya Mentos eklersek? Aa, neler oluyor? Vay, beklediğimden daha eğlenceli oldu. Gerçekten harika. Teşekkürler, arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Lizzie, sıra sende. Korkunç sinek beni rahatsız edecek. Ondan kurtulmalıyım. Hey, yeni bir planım var. Anladın mı? Başlayalım. Hadi biraz daha. Harika. Gerçekten eğlenceli olacak. İşte geliyor. Vay, başardım. Bakın, dev gibi. Lizzie, çabuk iç. <laughs> Ah, bir şey oluyor. Hay aksi. Gerçekten harika. Yardım edin. Aa! Şunlara bak. Beni uzaya fırlattılar. Vay, kocaman hamburger. İnanamıyorum. Tatmak istiyorum.
Oh, boogers.
Ah, harika. Hamburgere bayılırım. Ha? Neden küçük? Şanssız. Ye hadi. Ah, bir fikrim var. Mikroskop olmadan yapamam. Cımbız yardımıyla küçük şeyi merceğin altına koyacağım.
Ekstra küçük hamburger. Zevkle yiyeceğim. Lezzetli ama ufak.
Ufak mı? Tadına baktığın için şanslısın. Tamam, sıra bende. Sıradan yemek sıkıcı. Daha iyi bir fikrim var.
What?
Rahat olun, her şey kontrol altında. Güçlü kılıcım sayesinde hamburgeri bir sürü küçük parçaya dönüştüreceğim. Böyle daha iyi. Sırada tatmak var. Evet, tam istediğim gibi.
Çok acıktım. Keşke yiyebilsem.
Olmaz.
Sonunda büyük hamburgeri deneme sırası bende. Nasıl ısıracağım? Çok büyük.
Buldum. Sihirli iksirim var. Yardımcı olur.
What?
Aa, böyle miydi? Lizzie, ne oldu?
Sanırım küçüldüm. Harika. Hey çocuklar. Bakın ne yapacağım. 1, 2, 3. Aa, haline bak. <laughs>
Abonelerine merhaba de.
Kötü fikir.
Hey yo, bunlar Haribo sakızlı ayıcıklar.
Vay! Kocaman Haribo ayıcığı. Benimki küçücük. Önce sen ye.
Tamam. Yine de lezzetli olacak.
Vay! Harika! Etrafımdaki her şey çok renkli. Mükemmel. Hey Lizzie, kalk. Uyudun mu? Ha? Rüya mıydı? Ah hayır.
Eni, sıra sende. Yaşasın. Haribo'yu çok seviyorum. Daha iyi bir fikrim var. Birkaç tane sevmediğim takılarımı içine atarsam ne olur? Biraz sallayalım ve... Takılarım hazır. Onları takarak harika olacağım. Denemek istiyorum.
Awesome!
Muhteşem.
Gerçekten harika.
<laughs> Doğru diyorsun. Muhteşem. Nick, sıra sende.
Zevkle. Kocaman ayıcığım var. Çok lezzetli. İnanamıyorum. Gerçi daha lezzetli hale getirebilirim. Küçük mikrodalga fırını gerekli.
Ayıcığı içine koyacağım. Neden? Şimdi göreceksiniz. Hazır. Sakızlı ayıcık yenilebilir slime'a dönüştü. Harika değil mi?
Gözlerim kanadı. Felaket.
Sırada ne var? Vay, dondurma. Çok büyük ve gerçekten lezzetli.
Umarım öyledir.
Benimki çok az.
Okay.
Pekala, başka seçeneğim yok. Onu hüpleteceğim. Tamam. Nefis. Dilim maviye döndü. <laughs> Emi, denesene.
Lezzetli görünüyor. <laughs> Hapşa! Ah hayır, her yer mahvoldu.
Hey, dikkatli olur musun?
Ah, Lizzie yemezsen eriyecek.
Sorun değil.
Muhteşem.
Sanırım çok sevdi. Şimdiye kadar yediğim en iyi dondurma. Hey Nick, denemek ister misin?
Please. O zaman al.
Ha, nerede? Hey, haksızlık. Ama harika fikir. Lizzie, al şunu.
<laughs> Haline bak. <laughs> Yakaladım. Lizzie, paylaştığın için sağ ol. Nefis.
Vay, Nutella.
Küçücük kavanoz.
No!
Normal kavanoz süper.
Benimki
Çok büyük. Vay. Hey, Eni'nin kavanozuna bak. Çok şanssız.
Haklısınız. Yiyecek bir şey yok. Tamam. En azından lezzetli. Çocuk oyuncağı. Kavanozu ağzıma atarak yemek daha kolay. İşte Nutella bitti. Aa.
What?
Çok garip.
Okay.
Ah, her neyse, sıra bende. Ne yapsam? Bir fikrim var. Nutella'yı masaya dökeceğim. Böyle daha iyi. Neden bakıyorsunuz? Endişelenmeyin. Şimdi anlayacaksınız. Pekala, fırça lazım. Çekiç, peçete. Vay canına, hazır. Tamamen yenilebilir Nutella kavanozu. Nasıl oldu? Vay! Çekilin, bu benim. Hadi yiyelim.
Nom! Muhteşem. İnanılmaz lezzetli ve daha da önemlisi olağanüstü görünüyor. Ne ki ağzım sulanıyor. Elimde değil. Hadi Lizzie, sıra sende. Vay, Nutella dolu kovam var. Çok lezzetli. Bir kaşık daha, daha fazla. Harika.
Aman tanrım.
Nefis. Kaşığa gerek yok, ellerimle yiyeceğim. Lizzie, neredesin? Kayboldu. Lizzie, cennette gibiyim.
All right, all right, all right.
Sanırım onu kurtarmalıyız. Hadi çık. Hayatımın en güzel günüydü. Çikolataya bayılıyorum.
Yummy.
Videoyu beğenmeyi...
Ne alacağım? Kara şeklinde tost ekmeği mi? Bu çok sıkıcı. Daire şeklinde bir huba bubam var. Harika. Ben de şanslıyım. Üçgen şeklinde bir onigiri aldım. Onigiri bir Japon yemeği. Bu yüzden görünüşünüz uygun olmalı. Saçım tamam. Şimdi görünüşümü şekillendireyim. Çok daha iyi. Şimdi tıpkı gerçek bir geisha gibi görünüyorum.
Oldukça komik görünüyor Lola. Sen dans ederken ben de senin onigirini yiyeyim.
Ah hayır. Sadece eğlenmek için giyindim. Onigiri sadece benim. Üstelik nasıl hızlıca yiyeceğimi de biliyorum. Birkaç çubuk yeterli olacak. İkincisi güzel saç modelim için.
Of ya, Lola'nın nefis onigirisi var, benimse sadece biraz ekmeğim.
Bitirdim. Nick, şimdi senin sıran.
Tamam, çok hızlı bir şekilde bir fikir bulmam gerek. Aynen öyle. Bu ekmek tost yapmak için mükemmel. Cihazı açtım. Birkaç saniye bekleyeyim. 3, 2, 1, hazır. Ne? Nasıl yanabilir? Tüm talimatlara uydum.
Çok beceriksizsin. Bugün kesinlikle senin günün değil.
Böyle yemek zorundayım. İğrenç. Hayır, istemiyorum. Yemeyeceğim. Roxy, sen devam et.
Zavallı Nick. En sevdiğim huba bubam var. Hey Lola, bana bir tırnak törpüsü verebilir misin? Hiçbir şey söylemedi. Yani itiraz etmedi. Nazikçe verdiğin için teşekkürler. Benim daha çok ihtiyacım var. Aklında ne var? Sakızı bitirmek için hızlı bir yol bulmalıyım.
Çok aç gözlüsün. Bizimle paylaşmadın bile.
Ah hadi ama. Bak kocaman bir balon yaptım. Evet, gerçekten de büyük bir baloncuk. Hemen tamir edelim. Yemek çubuğum nerede? Dikkatli ol Roxy. Hey, ne yaptın sen? Neredeyse balon boyutunda dünya rekoru kıracaktım. Yaşasın. Üçgen şeklinde bir parça çilekli cheesecake. Bu harika.
Kare waffle'larım var.
Bu soğan halkası. Kokusu. Benim cheesecake'im daha güzel. Çilek dolgulu tam sevdiğim gibi. Gerçekten çok lezzetli. Büyükanne daha lezzetli yapabilir. Onun turtalarını gerçekten çok seviyorum.
Ha Lola, bir fikrim var bak. Bip bip bop bop.
Nick kes şunu. <laughs> Çok komik. <laughs>
Şimdi ne yapacaksın?
Hey, tüy kullanmak haksızlık.
Şimdi her tarafım cheesecake ve senin tükürüğünle kaplı.
Bilerek yapmadım ama bunu hak ettin.
Şimdi yeme sırası bende. Waffle'ı çok sevmeme rağmen kuru kuru yemek istemiyorum. Akçaağaç şurubum olduğu için şanslıyım. Yemekleri her zaman daha lezzetli yapar. Böylesi daha iyi. Hepsi bu. İşim bitti. Roxy bir ısırık al.
En çok da soğanlardan nefret ederim. Berbat kokuyor. Hadi Roxy yapabilirsin. Tamam deneyeyim. İğrenç, çok kötü. Çabucak bitirmeliyim.
Buna bakmak bile iğrenç.
Soğan gözlerimi yaşartıyor.
Zavallı kız, merak etme, artık her şey tamam.
Evet, acım bitti. Bana gelince hemen şimdi başlıyor. Roxy, nefesin çok kötü kokuyor. Solunum cihazıyla daha iyi olacak.
Aferin sana. Ah, bir tane daha yok mu?
Bu sefer ne alacağım? Krep harika.
Biraz çıtırlardan aldım. Kahvaltıda yemeye bayılıyorum.
Olamaz. Doritos acılım var. Bu bir felaket.
Evet, kötü şans. Süt ve nefis çıtırlardan oluşan lezzetli bir yemek yiyeceğim. Ama tabağı çok düz. Şimdi bir çözüm buldum. Bir kase süt paketi yapacağım. Sonra bulaşıkları yıkamama gerek yok. Tüm malzemeleri karıştırayım. Şimdi kahvaltımın tadını çıkarabilirim. Kaşığım nerede?
Çok lezzetli. Çıtırlar çilek aromalı gibi harika. Onları her zaman yiyebilirim. Hay aksi bittiler. Sadece süt yemek çok üzücü.
Eğer bitirdiysen sıra bende. Nutella kreplerin yanında en iyisidir. Çok tatlı. Parmak yalatacak kadar lezzetli. Krepten bir kule yapacağım. Böyle yemek çok daha kolay. Bitti. Şimdi deneyelim. Prensesler çatal bıçakla yer. Çatal kullanarak zarif bir şekilde yiyebilirsiniz. Çok beğendim.
Roxy, görünüşe göre biraz kirlendin.
Önemli değil. Önemli olan muhteşem olması.
Sen doyduğuna göre yeme sırası bende. Acaba bu cipsler çok mu acı? Bu çok garip. Tadı oldukça güzel. Hatta hoşuma gitti. Sadece oldukça baharatlı. Bu tur göründüğü kadar zor değil. Olamaz. Ne kadar baharatlı olduğu konusunda yanılmamışım. Gittikçe daha çok yanıyor. Nick, sütünü ödünç alabilir miyim?
Bu sütü mü? Tamam al. Hatta sana biraz yardım edeyim.
Evet, şimdi çok daha iyiyim. Teşekkürler. Bir kez daha baharatlı ve acı yemeklere dayanamadığıma ikna oldum. Sen ne aldın?
Bir sürü Oreo kurabiyem var. Mükemmel, yuvarlak ve nefis.
Bir marmelat popitim var, harika.
Ah, havuç aldım. Oldukça garip.
Herkes kabul ederse ben başlıyorum. Oreo kurabiyeleri için özel olarak yapılmış harika bir hile biliyorum. Bir çalkalayıcıya ve biraz çabaya ihtiyacım var. Tüm kurabiyelerin düzgünce çalkalanması gerek. Yuhu! Oreo kulesi yenmeye hazır.
Vay, etkileyici.
Alkışlamaya gerek yok. Zaten en iyisi olduğumu biliyorum. Birkaç saniye sonra kurabiyelerin hepsi bitti.
Şüphesiz harika. Lola, sıra sende.
Havuç sevmem ama yemek zorundayım. Bekle bir saniye, bunlar havuç değil. Bunlar taze kruvasanlar. Bayılırım. Özellikle ahududu reçeliyle. Çok yumuşak ve çok lezzetli. Lokum gibi. Gerçi marul burada gereksiz. Daha fazla reçel olmalı. Süper. Seni görebiliyorum. <laughs> Tamam. Dikkatimi nefis şeyden uzaklaştırma.
Lola, marulları etrafa atmasan olmaz mı?
Pardon, o kadar lezzetli ki başka bir şeye dikkat edemiyorum.
Sonunda popitimi deneyebileceğim.
Hiç sanmıyorum. Nick, baksana, bu gerçek popit. Buna inanacağını biliyordum. Bu arada ben de onu marmelatlı gerçek popitle değiştireyim.
Sahte popit falan değil. Hadi dikkatimi dağıtma. Anlamıyorum.
Bu neden bu kadar sert?
Bu da ne böyle? Bir oyuncak en sevdiğim çiçeğimi kırdı.
Ben gidiyorum.
Al bakalım sana.
Tencere için büyük annemden biraz sonra özür dileyeceğim. Ama şimdi... Hey Lola, benim popitimi değiştirmişsin. Üzgünüm Roxy. Son kurabiye benim için. Daha doğrusu Lola için.
Neden bana bir şeyler fırlatıyorsun?
Yemeğimi çalmamalıydın. Peki tamam, al bakalım.
Teşekkürler Nick.
Güzel, biraz peynir dilimim var. Sen ne aldın?
Üçgen bir karpuz parçam var, harika.
Ne? Benimle dalga mı geçiyorsun? Bir kaktüsüm var.
Ne kadar keskin iğneler. Lola ye bakalım.
En lezzetli meyveler yüzünden yazı seviyorum. Karpuz gerçekten çok güzel. Tek sorun çok fazla çekirdeği var. Ah dişim. Neden bu kadar çok çekirdek var?
Lola, bak tişörtüme ne yaptın?
Bilerek yapmadım ama şimdi daha komik görünüyor.
Çekirdeksiz daha çok severim. Tamam Nick, sıra sende.
Olmaz. Kaktüsünü ye.
Onu yemek istemiyorum.
Ah iğneler.
Dur bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Bahçede çalışacaktım ve budayıcı aldım. Şimdi çok kullanışlı olacak. Birkaç saniye sonra kaktüsüm pürüzsüz ve hoş bir hale gelecek. Bitti. Geriye en zor şey kaldı. Nasıl yeneceği? Pek lezzetli olacağını sanmam. İğrenç, çok acı.
Yapabilirsin. Lola, bu kadar gülmek yeter.
Belki gözlerimi kapatırsam daha kolay olur. Hayır, ne kadar da iğrenç.
Boş ver, yine de aferin. Zavallı Roxy çok fazla zorlukla karşılaştı. Şimdi Lola'ya şaka yapma zamanı. Önce peynirimi eriteceğim. Böyle parçalar büyük bir bütün haline gelecek. Görev tamamlandı. Şimdi bıçakla biraz çalışacağım. Dikkatli olmalıyım. Kolay bir görev değil. Neredeyse bitti. Ah Lola, dikkat et. Tamam, herkes şaheserime bakmaya hazır mı? Hey Lola.
Canım benim. Aa!
Ne güzel bir şaka. Ha! Eni, aç şunu.
Okay.
Bu da ne? Rubik küpü mü? Ama yenmez ki.
Ha! Artık başının çaresine bakmalısın. Benimki çikolata. Çok lezzetli görünüyor.
Come on!
Pekala, onu çözmeye çalışacağım. Hazır ol bakalım. Seni çözeceğim.
Biraz yavaş ol.
Ah, parmaklarım birbirine dolandılar.
Bu işi uzmanına bırak birkaç saniye ve küp çözüldü. Rica ederim.
Ben cidden çok zekiyim.
Zeki mi? Şimdi göreceğiz.
O da kim?
Afiyet olsun Nick.
Garip. Aa, çok acıdı.
Nick, dişlerin. Merak etme, hemen düzelteceğiz. Küp bize yardımcı olacaktır. Ancak bölünmüş parçalar halinde. Endişelenme Nick. Şimdi dişlerin eskisinden daha iyi, hatta efsanevi olacak.
Vay, onlar renkli.
Sana yakıştı. İşte al bakalım.
Teşekkürler Eni. Bu çok sıra dışı.
Hey bekle. 3 deyince açalım. Ha, kahretsin. Of ya soğan. Nick fark edene kadar.
Ah hayır, soğanım var.
Görünüşe göre planım başarısız oldu.
Neyden bahsediyorsun? Neyse, önemli değil. Bunu yemek zorunda kalacağım. Bekle, çikolatadan yapılmış. Ha, gerçek gibi görünüyor.
Ah, çok şanssızım.
Pek iyi görünmüyor.
Tadı daha da kötü. Gözyaşlarım resmen sel oldu. Bütün makyajım bozuldu.
Eni, ne korkunç bir koku.
Nick, Holosko! Uyan, yardım edin. Doktora yol açın. Hastamız kim? Anladım, bayılmış. Biraz su yardımcı olur.
Vay, daha iyi hissediyorum.
Senin için de bir şeyim var genç bayan.
İlk ben açacağım. Çok tatlı.
Aa! Bu bir fare.
Bağırmayı kes. Evet, bu bir fare ama çok sevimli. Hadi seninkini aç.
Aman tanrım, burada da bir fare var. Korkunç.
Gerçek değil, korkma.
Tamam, güzel. Küçük bir parça alacağım. Cidden güzel kokuyor.
Bu korkunç. Sen bakma tatlım. Nasıl yapabildin? Hem de akrabasının önünde.
Nick, haklıydın. Fareler o kadar iğrenç değilmiş. Şimdi senin sıran.
Hayır, yapamam. Onu sadece öpeceğim. Vay, bir prenses. Sihre bak.
Bu benim için mi? Peki ya krallığın diğer yarısı ya da onun gibi bir şey?
Bu hiç iyi değil. Nick bir fareyle evlenemez. Yaşasın, işe yaradı.
Ah hayır, prens olmayı hayal etmiştim. Ha, önce ben açacağım. Bir şapka mı? Ve hepsi bu kadar mı?
Benim çikolatam var. Onlarla ne yapmamız gerekiyor?
Bekle, bir şey buldum. Bu sihirli bir değnek. Vay havalı. Bir şey yapmayı başarabildim mi? Ah, bir tavşan. Çok tatlı.
Ben de denemek istiyorum. Vay! Benim de bir tavşanım var ama o çikolatadan.
Ah harika. Çok nefis görünüyor. Eni, bana sihirli değneği ver.
Rüyanda görürsün. Ne?
Bana ne oldu? Ben şimdi tavşan mıyım? Ne yaptın Eni? Buna nasıl gülersin?
Yaptığım bu mu yani? Al bakalım sen.
Ah hayır, yüzüm.
Çok komik görünüyorsun.
Eğlenceli mi? Şimdi senin için gerçek bir eğlence olacak. Harika oldun. Ne zaman duracaksın?
Boynuzlar mı? Dalga mı geçiyorsun? Onu geri ver.
Uh-oh. Umarım bu sefer şanslı olurum.
Rüyanda görürsün. Vay! Çikolatadan ahtapot.
Sende çikolata varsa bende şey olmalı. Gerçek bir tane. Yandım.
Kesinlikle hiç şansın yok. Çok lezzetli. Duramıyorum, muhteşem. Şimdi senin sıran.
Aa, tamam. En azından yalamaya çalışacağım.
İğrenç. Ne?
Yardım et. Dokunaçlarıyla beni yakaladı. Vay, sonunda. Eni! Ne yapacağım? Yararı olmaz. Bunun da olmaz. Aa, ihtiyacım olan şey bir raket.
Aa! Bu da neydi?
Aa, gözüm morarmış.
Ve dudaklarım şişti. Şu halime bak. Neye benziyorum?
Ben ilk olacağım. Bakalım neyimiz var? Ah, çiğ et.
Birileri yine şanssız. Benim harika çikolatadan bifteğim var. Muhteşem kokuyor. Hadi Nick, dene.
Sanırım kusacağım. Kendimi onu yerken hayal dahi edemiyorum.
Ha, söylenip dururken ben bifteğimi yiyeceğim.
Vay, gerçekten lezzetli. Keşke ben de lezzetli bir şeyler yiyebilsem. Bir fikrim var. Şimdi ne yapacaksın bakalım? Bu dahice.
Daha fazla istiyorum. Dur. Neler oluyor? Neden bu kadar acı? Aa!
Ah, tam olarak ihtiyacım olan şey. Eni, benim için bifteğimi pişir. Ah evet, harika kokuyor.
Nick, bu senin numaran mıydı? Tamam, sen şimdi göreceksin. Bakalım böyle kaygan bir tabakta bifteğini nasıl keseceksin?
Neler oluyor? Bifteğim neden benden kaçıyor? Hadi buraya gel.
Ha! Yemeğin nasıldı? Sadece şaka yaptım. Hangi yemeği tercih edersin? Çikolatadan mı yoksa gerçek mi? Videomuzu beğenmeyi ve Olala'ya abone olmayı unutma.